Merhaba, bu videoyu hazırlamaya başladığım an itibarıyla tam tamına 10.023 tane farklı kripto para olduğunu görüyorum ve bu sayı her geçen gün artmaya devam ediyor. Her birinin web sitesine girdiğinizde güya hepsi dünyayı değiştiriyor, blockchain dünyasında çığır açıyor, üst düzey cüzdan ve varlık güvenliği vaat ediyor ve istisnasız hepsinin yol haritasında muazzam planlar ve muhteşem bir teknolojik gelecek var. Peki sizce de böyle mi? Tabii ki hayır. Zaten kimse kendi web sitesine şunu yazmaz. 3 kişi kafa kafaya verdik ve bir coin çıkardık. Arkamızda hiçbir yazılım ekibi yok. 2 milyon dolar toplayalım, anında dükkanı kapatıp gideceğiz veya güvenliğinden tam emin değiliz, İnşallah birisi bizi hacklemez. Elbette bu cümleleri kimse yüzünüze karşı söylemeyecek. Dolayısıyla her konuda olduğu gibi bu ekosistemde de iyiyi kötüden ayırt etmek için iş başa düşüyor. Dersimiz Kripto isimli YouTube kanalımıza bir kez daha hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi bu kanalda kripto paralar, blockchain, Web 3.0, merkeziyetsiz uygulamalar ve geleneksel finans terimlerini herkesin rahatça anlayabileceği şekilde eğlenceli bir animasyon akışıyla anlatmaya ve gerçek hayattan çarpıcı ve somut örnekler vererek akıllarda kalıcılık sağlamaya gayret ediyoruz. Bugünkü videomuzda sizlere altcoin değerlendirmesi yaparken incelediğim kriterlerden, yaptığım blockchain analiz yöntemlerinden ve belki de en çok önem verdiğim tokenomics denen kavramdan bahsedeceğim. Bu tamamıyla subjektif bir konu. Yani bu incelemeleri yaparken bir tane mutlak doğru yok. Herkesin öncelikleri, risk iştahı, ayırabileceği bütçe, gösterebileceği sabır seviyesi farklı. Dolayısıyla şunun altını ısrarla çizmek istiyorum. Birazdan anlatacağım yöntemler tamamıyla benim şahsi fikirlerim olup hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi değildir. Aksine içinde bulunduğumuz kripto para ekosistemi kendi varlıklarımızın ve kendi verdiğimiz kararların sorumluluğunu başkalarına delege etmek değil, bizzat kendi üzerimize almaktan ibaret bir ekosistem. Öncelikle kripto paralarla yeni tanışanlar için altcoin ne demek hızlıca bahsedelim. Bitcoin olmayan kripto paralara altcoin deniyor. Bitcoin'e alternatif coinler. Bakın adı üstünde alternatif coin, yani kısaca altcoin. Dolayısıyla bütün bu altcoin'ler işin doğası gereği Bitcoin'e alternatif bir kullanım amacı, alternatif bir yol haritası ve vizyon ile piyasaya giriyorlar. Kimisi teknolojik çığır açma vizyonuyla giriyor, kimisi de ne yaptığını bilmeyen kullanıcıların parasını çarpıp kaçma vizyonuyla. Dolayısıyla herkesin iyiyi kötüden ayıracak yöntemler geliştirmesi ihtiyacı doğuyor. Şimdi sizlere kendi yöntemlerimden bahsedeceğim. Öncelikle ilk baktığım şey, ilgilendiğim altcoin aktif mi? İnsanlar bu altcoin'i borsalarda alıp satıyor mu? Günlük işlem hacimleri hangi seviyelerde? Ben şahsen 30-40 kişinin kendi içinde döndürdüğü böyle alt hakke ver külah şeklinde altcoin'lerden uzak duruyorum. Sadece işlem hacimleri de değil. Projeyi geliştiren var mı? Sık sık yazılım güncelleyen bir ekip var mı? Özellikle fiyatlar yerlerde sürünürken bile projeye katkı sağlayan ve geleceği inşa etmeye çalışan bir takım çalışması görebiliyor muyuz? Bunlar bence çok kritik. Ayrıca ortada bir komünite var mı? Projeyi teknik olarak inşa etmek başka bir şeydir. Bunu insanlara anlatabilmek ve pazarlayabilmek ve aynı şekilde camiadan da insanların güvenini kazanabilmek başka bir şeydir. Yoksa insanların hepsi zararda bekliyor ve aldığı fiyata değdiği anda satıp çıkmayı mı düşünüyor? Ben genelde altcoin'lerin işlem hacimlerine CoinGecko üzerinden, yazılım geliştirme faaliyetlerine GitHub üzerinden ve projenin camia ile olan ilişkilerine Discord serverları veya Reddit sayfaları üzerinden bakıyorum. Eğer bir altcoin projesinin Discord sunucusundaki moderatörler Yapıcı da olsa hiçbir eleştiriye hiçbir şekilde tahammül edemiyorsa, soru soran, sorgulayan insanlara düşmanca davranıyorsa bu benim için alarm veren bir durum oluyor. Sonuçta elinizdeki ürüne güveniyorsanız yapıcı eleştirilerden korkmamanız, aksine teşvik etmeniz gerekir, öyle değil mi? İkinci olarak şunları soruyorum. Bu altcoin'e gerçekten gerek var mı? Mevcut ekosistemdeki hangi problemi nasıl çözmeyi hedefliyorlar? İnsanlar bu altcoin'i neden alsın? Bu soruları aslında sadece altcoin'ler için değil, değerlendirmek istediğim tüm teknolojik girişimler için soruyorum. Mevcut bir projenin sadece ismini, logosunu değiştirmek ve yanına blockchain veya yapay zeka gibi kelimeler eklemek bir vizyon değildir. Videolarımı üretirken bile bu soruları sorarım. İnsanlar benim kanalımı neden izlesinler? Mesela rastgele bir altcoin'in fiyat grafiğini açıp 50 tane çizgi çekip fiyat bu bantta çok sıkıştı, her an yukarıya veya aşağıya kırabilir dersem hangi probleme çözüm üretmiş olurum? Kime ne faydam olur? Bahsettiğim noktayı sanırım anlatabilmişimdir. Eğer analiz ettiğim altcoin aktifse ve ortaya iyi bir vizyon koyduğuna ikna olduysam web sitelerine girerim ve yol haritalarına bakarım. En başta belirttikleri takvime sadık kalıyorlar mı? Geçmişteki bir hatadan ders alıp rotalarını değiştirebildiler mi? Kısa, orta ve uzun vadede bir projeksiyon sunuyorlar mı? Normalde çoğu YouTube kanalı size şöyle bir öğüt verecektir. Projelerin white paper'larını okuyun. Bu arada bilmeyen arkadaşlar için whitepaper dediğimiz şey projenin teknik dokümanıdır. Bunu bir yüksek lisans veya doktora öğrencisinin tezi gibi düşünebilirsiniz. Ben böyle bir öğüt vermeyeceğim çünkü adı üstünde bu dokümanlar teknik dokümanlar. Standart bir kripto para yatırımcısına hitap eden dokümanlar değil. Ayrıca düşünsenize, her gün iki tane whitepaper okusanız, ki bu çok ciddi bir efor olurdu. Tüm white paper'ları okumanız 15 sene sürer. Dolayısıyla diğer kripto para ve blockchain gurularının aksine whitepaper okumanızı tavsiye etmem çok da mantıklı bir iş değil. Son olarak bir altcoin projesi buraya kadar bahsettiğim engelleri aştıysa işin en can alıcı noktasına gelirim ve bazen günlerce sürecek olan tokenomics analizine başlarım. Peki tokenomics ne demektir? Token ve economics kelimelerinin birleşiminden gelen ve bir altcoin projesinin ekonomik arz modelini bizlere anlatan kavramdır. CoinGecko web sitesinde herhangi bir coin'e tıkladığınız zaman karşınıza bir takım metrikler çıkacaktır. Maksimum arz, toplam arz ve dolaşım arzı. Maksimum arz dediğimiz bu altcoin'den en fazla kaç tane piyasaya sürülebileceğidir. Bu sayı genelde projelerin white paper'larında belirtilir. Örneğin Bitcoin için bu sayı bildiğiniz gibi 21 milyondur. Toplam arz denilen metrik ise bize herhangi bir coin yakılma işlemi yapılıp yapılmadığını gösterir. Bazen bazı altcoin projeleri piyasaya çok fazla coin arz ettikleri için zaman zaman bu coinlerin bir bölümünü tedavülden kaldıracak şekilde yok ederler. Bu işleme coin yakma diyoruz. Coin yakma işlemleri genelde fiyatlamaya olumlu yansır çünkü tedavüldeki coin miktarı azaltılmış oluyor ve aynı zamanda projeyi yöneten ekibin fiyat istikrarı sağlamaya çaba gösterdiğini işaret ediyor. Son olarak ise dolaşım arzı. Bu çok kritik bir metrik çünkü bu sayı maksimum arz sayısından ne kadar farklıysa piyasaya sürülmemiş o kadar fazla coin var demektir. Tabii herkesin kendi fikrine saygı duyarım ama ben böyle bir tablo gördüğüm anda hemen offside bayrağını kaldırıyorum. Örneğin toplam arzın yarısı kadar coin herhangi bir cüzdanda veya herhangi bir akıllı sözleşme içinde çözülüp piyasaya sürülmeyi bekliyorsa bu durum beni bayağı korkutur.
Bir de herhangi bir kripto para projesi ortaya çıkarken ilk coin dağıtımı nasıl yapıldı? Buna çok dikkat etmek lazım. Adil olarak yapılmamış dağıtımlar sonucunda coinlerin büyük bir kısmı küçük bir azınlığın elinde toplanabilir ve bu durum benim için başka bir offside pozisyonudur. Coinlerin dağıtılma şemaları genelde teknik dokümanlarında yazılı olarak bulunur veya web sitelerinde kısa bir araştırma sonucu görülebilir. Zaten bu bilgiyi hiçbir yerde bulamıyorsanız bu benim için 10 kusurlu hareketten biridir. Tokenomics konusunda benim en son baktığım nokta ve genelde de son kararımı verdiğim nokta o altcoin'in enflasyonist bir yapıda mı yoksa deflasyonist bir yapıda mı olduğudur. Örneğin Bitcoin enflasyonist bir yapıdadır. Fakat para arzını çok sıkı bir şekilde kontrol altında tutarak çok planlı bir yol haritası izlemektedir. Ayrıca Bitcoin çok erken dönemlerden beri piyasada olduğu için birçok kullanıcı Bitcoin cüzdanlarının özel anahtarlarını kaybetmiş, kullanıcılardan bazıları vefat etmiş ve cüzdan erişimleri de onlarla birlikte mezara gitmiş olmasından dolayı Bitcoin kağıt üzerinde enflasyonist yapıda gözükmekle birlikte uygulamada deflasyonist olduğu düşünülmektedir. Genel olarak sizlere altcoin değerlendirme sürecimi aktardıktan sonra birkaç hatırlatma da yapmak istiyorum. Bu videoda bahsettiğim kriterler benim kendi uyguladığım kriterlerdir ve elbette fiyatlamalar üzerinden hiçbir başarı vaat etmiyorum. Bir kripto paranın değerini en nihayetinde piyasa belirler ve piyasa bazen bizim düşündüğümüz gibi düşünmez. Piyasa bazen bir meme coin'i alır, uzaya çıkarır. Bitcoin, Ethereum gibi kullanışlı kripto paraları da alır, yerden yere vurur. Zaten genel olarak da kullanışlılık dediğimiz şey herhangi bir fiyat göstergesi değildir. Örneğin bir insan için su mu daha kullanışlıdır yoksa elmas mı? Peki su mu daha pahalıdır yoksa elmas mı? Dolayısıyla kapanışı şu cümleyle yapmakta herhangi bir sakınca görmüyorum. Ben bütün bu altcoin'i inceleme süreçlerini aslında 50x, 100x yapabilmek için değil, ayı piyasasında 50'de birine, %1'ine düşmemek için yapıyorum. Biliyorum anlattığım bütün bu araştırma, analiz ve değerlendirme süreçleri hiç de kolay değil. Ama şunu da unutmamak lazım. Bedava peynir yalnızca fare kapanında olur. Emek olmadan yemek olmaz. İçeriklerimizi takipte kalmak için kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı izleyip like bırakmayı ihmal etmeyin. Bir başka videoda tekrar görüşmek dileğiyle.